Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Her şeye herkese rağmen Pelin'i yalıya getiren Ferit sonunda Seyran'ı kızdırmayı başardı. Artık diğer yüzünü gösteren Seyran bundan sonra Ferit'i başıboş bırakmayacak. Seyran'ın Pelin'e çıkışını kabullenemeyen Ferit ise Seyran'la yeniden karşı karşıya kalacak. Abidin ve Suna ikilisinin kalpleri birbiri için çarpsa da maalesef ikili bir araya gelemeyecek. Diğer taraftan Defne hala Orhan'ı unutamamış olsa da Orhan artık bir yanlış daha yapmamak için adımlarını daha temkinli atacak. Yalıdan kovulan Pelin'in intikamı ise çok çetin olacak. Halis Ağa her ne kadar ailesini bir arada tutmaya çalışsa da maalesef artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.